Şu anda takipçilerimiz gelmiş durumda. yüz yirmi yedi tane takipçi ulaştığımızı görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber haftanın son videosunu TikTok takipçi hilesiyle kapatmak istiyoruz. Şu anda ekranda bakın bir tane TikTok hesabımız var. Takipçimizin bir TikTok hesabı. Kendisi bizlerden takipçi istedi. Biz de bugün TikTok hesabına takipçi gönderim işlemlerinden yapacağız arkadaşlar. Bizi YouTube'da izleyen takipçilerimize bu işlemin nasıl yapıldığına bakmış olacaklar ve bu sayede kendi TikTok hesaplarını da kendileri de geliştirmiş olacak arkadaşlar. Ekranda şu anda bir tane takipçi bir TikTok hesabımız bulunmakta arkadaşlar. Biz bu hesabı arkadaşlar Discord sunucumuzdan seçtik. Bakın Discord sunucumuzda sosyal medya bölümlerinden hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Sohbet muhabbet edebiliyorsunuz. Görev ve etkinlik yaparak da bizlerden ücretsiz ödüller kazanabiliyorsunuz. O yüzden sizler de Discord sunucumuza katılabilirsiniz arkadaşlar. Linkler açıklamada. Şimdi arkadaşlar bizler bu işlem için bugün s m m nokta com nokta t r sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızı geliştirebiliyoruz ve onları büyütebiliyoruz. Sizler de bu siteyi kullanarak sadece TikTok hesabınızı değil, bütün platformlardaki sosyal medya hesaplarınızı geliştirebileceksiniz. Biz S M M nokta com nokta t r sitesinin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Sizler de oradan direkt siteye ulaşabileceksiniz arkadaşlar. İlk olarak ücretsiz üye ol butonuna tıklıyorum ve buradan siteye kayıt oluyorum. Ama hiç merak etmeyin, kayıt olurken de giriş yaparken de hesabımla alakalı herhangi bir şey girmek zorunda değilim. Yani şifresiz bir şekilde kayıt olup giriş yapabiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayım. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım ve TikTok hesaplarımızı geliştirelim arkadaşlar. Şimdi sitede bu işlemi bir tane ücretsiz yapabileceğiniz para kazanma kısmımız bulunmakta. Bunu bizler ilk önce sipariş verelim, ondan sonra sizlere göstereceğiz. İlk önce sipariş kısmını görmenizi istiyoruz çünkü. Tıkladık kategori bölümüne. Bakın burada birçok sosyal medya platformlarında hizmetler olduğunu görebiliyorsunuz. İstediğiniz platformlarda sosyal medya hesaplarınızı geliştirebileceksiniz arkadaşlar. Biz şöyle TikTok bölümüne geldik. Burada bakın TikTok'ta izlenme, ülke bazlı izlenme servisleri, TikTok takipçiler, beğeniler, e, ülke bazlı beğeni hizmetleri tarzında birçok aslında TikTok'la alakalı hizmetler bulunmakta. Biz buradan TikTok takipçi kısmına tıkladık. Servis bölümüne tıklayıp aynı şekilde bir tane de servis seçiyoruz buradan. Yine farklı farklı servisler var. Garantili servisler de dahil olmak üzere. Biz şöyle bir tanesinden tıkladık arkadaşlar. Sizler de hangisini kullanmak istiyorsanız seçim yapmanız yeterli olacaktır. Hemen geliyoruz TikTok hesabımıza. Profilimizin paylaş butonuna tıklayıp bağlantıyı kopyalıyoruz ve gelip bunu link bölümüne yapıştırıyoruz. Ardından artık kaç tane takipçi göndermek istiyorsak buradan onu yazacağız. Mesela biz gösterme amaçlı yaptığımız için yüz tane göndermemiz bizim için yeterli olacaktır. Yazdık buraya yüz taneyi. Sipariş ver butonuna tıklıyorum ve görmüş olduğunuz gibi şu anda yine siparişimizi vermiş durumdayız. Artık bu TikTok hesabımızda totalde yüz tane takipçi gelecek ve yüz bir tane takipçi ulaşmış olacağız. Bunları da zaten buradan kontrol edebiliriz arkadaşlar. Elimizden geldiğince kontrol etmeye çalışacağız onları. Şimdi bu işlem arkadaşlar bizim şu anda göstermiş olduğumuz yöntem ücretli yöntem. Sizin bunu yapabilmeniz için önce bakiye ekle kısmına geçiş yapıp buradan siteye bakiye eklemeniz gerekmekte. Farklı farklı ödeme yöntemleri var. İstediğinizde tıklayıp siteye bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz.
Bakiye ekleme işleminiz bittikten sonra geri gelip sipariş verme ekranına geçebilirsiniz. Ama bakiye ekleyecek durumu olmayan arkadaşlar için sitede ücretsiz para kazanma kısmı var. O da satış ortaklığı kısmı olmakta. Burada site bizlere davet linki veriyor. Yapmamız gereken şey bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza atmak olacak. Ne kadar çok fazla insana bu siteye çekip bakiye ekletirseniz o kadar çok da para kazanırsınız. Biz de mesela bir miktar kazanmışız, ödeme talep et diyerek parayı çektik ve artık siparişlerimize, yeni siparişlerimizde daha doğrusu bu çektiğimiz bedava parayı kullanarak siparişlerimizi verebileceğiz arkadaşlar. Kolay, güvenilir bir şekilde sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Siparişlerin bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz ve destek sistemi kısmına geldiğimizde de herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsak destek talebi oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Bizlere her halükarda yardımcı olmaya çalışan bir sistem bulunmakta ve biz de bunu kullanarak sosyal medya hesaplarımızı geliştirebiliyoruz arkadaşlar. Artık sizler de sadece TikTok'ta değil bütün platformlarda hesaplarınızı geliştirebileceksiniz arkadaşlar. Artık birazcık bekleyeceğiz. Bir tane takipçimiz vardı. Bunların arttığını hep beraber bu videoda kontrol etmeye çalışacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda takipçilerimiz gelmiş durumda. yüz yirmi yedi tane takipçi ulaştığımızı görebiliyorsunuz. Hatta şöyle bir takipçimiz ufaktan bakalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi global bir şekilde takipçilerimizin TikTok hesabımıza ulaştığını görebilmektesiniz. Siz de kolay, güvenilir ve sağlam bir şekilde TikTok hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.